TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Android cihazlarda bölünmüş ekran görünümü modu ile özelliği ile iki uygulamayı aynı anda nasıl kullanabileceğinizi anlatacağız. Bu ve benzeri konularda daha fazla içeriğe ve bilgiye erişmek ve haberdar olmak isterseniz YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Videonun altında bulunan linklerden sosyal medya hesaplarımıza erişebilir. Yine bu sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Bu ve benzeri konularda telefondan canlı teknik destek almak isterseniz yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattını arayabilir. Gerek yönlendirme gerek uzak bağlantı yöntemleriyle birebir canlı teknik destek alabilirsiniz. Android cihazlarda, genelde tablet ve telefonlarda bölünmüş ekran görünümü moduyla iki uygulamayı aynı anda kullanabilmek için öncelikle telefonunuzdan herhangi bir uygulamayı açıyoruz. Ben YouTube uygulamasını açacağım. En çok kullanılan uygulamalardan biridir. Uygulamayı açtıktan sonra uygulamayı arka plana göndermek ve seçeneklere erişmek için sol alt köşedeki simgeye dokunuyoruz. Dokunduktan sonra uygulama üstünde yer alan YouTube uygulama ikonuna, simgesine dokunuyoruz. Açılan menülerden bölünmüş ekran görünümü de aç seçeneği var. İkinci sırada buna dokunuyoruz. Burada telefonumuza yüklü olan uygulamalardan herhangi birini açmamızı istiyor Android. Buradan seçebilirsiniz veyahut da şuradan aratabilirsiniz. Mesela ben Google Chrome açacağım. Dokunduktan sonra evet, şu an açıldı. Alt taraftan Google Chrome uygulamasını kullanabilirsiniz, aratabilirsiniz. İstediğiniz internet sitesine veyahut da Google Chrome'un güncel olarak size sunduğu başlıkları kontrol edebilir. O sitelere giriş yapabilirsiniz. Yukarıdaki YouTube uygulamasından da yine istediğiniz videolara giriş yapabilir, videolar aratabilir, istediğiniz videoyu dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ayrıca bu iki uygulama arasındaki bölümde üç tane nokta simgesi var. Bu artı işaretinin hemen altında görüyorsunuz. Buraya dokunduğunuzda bu bölünmüş ekran görünümü ile ilgili bazı seçenekler çıkar. Burada mesela şu yukarı aşağı ok menüsüne dokunduğunuzda uygulamaların sırasını değiştiriyor. Üst alt veyahut da alttakini üst, üsttekini alta getiriyor. Tekrar dokunduğunuzda şurada sağ tarafta bir simge var. Burada da iki uygulamayı birleştiriyor. Mesela bu iki uygulamayı sıklıkla kullanıyorsanız bunların kısa yolunu kenar çubuğuna atıyor. Şöyle sağ taraftan kaydırdığımızda en altta görüyorsunuz. Şurada YouTube ve Google Chrome uygulamaları kısa yol olarak attı. Mesela diyelim ki kapattınız. Bu iki uygulamayı close all dedik. Yani hepsini kapata dokunuyoruz. Kenar çubuğunu açtığımızda Altta gördüğünüz gibi buraya kısa yol atmıştı zaten. Buradan dokunarak direkt bu uygulamayı tekrar açabilirsiniz, bu iki uygulamayı. Bu uygulamadan herhangi birini kapatmak isterseniz, mesela diyelim YouTube uygulaması açık kalsın, diğerini kapatmak istiyorsanız şu orta çizgiden yukarı sürükleyerek sadece YouTube ekrana getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada açık ama arka planda görünmüyor Google Chrome. Tekrar bölünmüş ekran moduna gelmek isterseniz şurada tekrar bu YouTube simgesine dokunup ikinci sıradaki bölünmüş ekran modunda A seçeneğine dokunarak burada zaten arka planda Google Chrome çalıştığından şuraya Recent Hub yani son açılan uygulamalar bölüm başlığı altındaki Google Chrome uygulamasına dokunarak açıyoruz. Bu şekilde iki uygulamayı Android cihazda aynı anda kullanabiliyorsunuz. Android cihazlarda iki uygulamayı bölünmüş ekran modunda kullanma işlemleri buraya kadar. Bu ve benzeri konularda daha fazla içeriğe erişmek ve haberdar olmak isterseniz YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Videonun altında bulunan linklerden sosyal medya hesaplarımıza erişebilir. Yine bu hesaplardan bizi takip edebilirsiniz. Bu ve benzeri konularda telefondan canlı teknik destek almak isterseniz yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattını arayabilir. Gerek yönlendirme gerek uzak bağlantı yöntemleriyle uzman teknik destek asistanlarından teknik destek alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.